Şimdi ben sana bunu öğretirken ne demiştim? Aynı olanları eşitle. Yani burayı üç ile çarpayım, burayı dört ile çarpayım. Bak üç ile hem bunu hem bunu çarpacağım. Diyeceğim ki on iki x yirmi yedi y, on iki x yirmi dört z. Şimdi buralara ne yazacağım şimdi bak takip et. Şimdi ben neyi görüyorum? Bunlar birbirine eşit ya. Bunlar da birbirine eşit. Yani yirmi yedi y yirmi dört z'ye eşit çıktı. E ben y gördüğüm yere ne yazabilirim? yirmi dört. Z gördüğüm yere ne yazabilirim? yirmi dört K daha doğrusu. Buraya ne yazabilirim? yirmi yedi K. Ha sadeleştirerek de yapabilirsin bunu. Hani onu da söyleyeyim. Ben normalde sadeleştiriyorum. Yani üçe bölüyorum sekiz, üçe bölüyorum dokuz. Şimdi ne demiştim? Şunu karşıdakinin yerine, yani y gördüğüm yere sekiz K, Z gördüğüm yere dokuz K. Bak herhangi bir tanesinde bak. Y gördüğüm yere sekiz K yazacaktım. dörde böldüm üç. dörde böldüm iki K. üçe böldüm, üçe böldüm dokuz. Bak X ne çıktı? on sekiz K. Şimdi ne diyor? X yerine on sekiz K yazacağım. Y gördüğüm yere sekiz K yazacağım. Z gördüğüm yere dokuz K yazacağım. otuz altıymış. Gördüğün gibi ne oldu? K eşittir otuz altı. Kimi istiyor? X'i istiyor. X neydi? on sekiz K. on sekiz çarpı otuz altı. O da üç yüz yirmi dört, altı yüz kırk sekiz olacakmış. Var mı sıkıntı?
Evet.
Şunları eşitledim yani. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bak şimdi aklıma geldi. Ben bu dokuzu karşıya bölen olarak atabilirim değil mi? dört x bölü dokuz. Şu altıyı karşıya atsam z ne olur? üç x bölü altı. Bak x, y gördüğüm yere ne yazacakmışım? dört x bölü dokuz. Z gördüğüm yere ne yazacakmışım? Sadeleştirerek yazıyorum. X bölü iki eşittir otuz altı. Yani ben burayı iki ile, burayı dokuz ile, burayı da on sekiz ile çarpıp yapabilirim. Bu da aklımda bulunsun. Tamam mı?
Tamam.
Geçtim. Şimdi burada ne oluyor? Bu aynen kalacak. Ters çevirip çarpacağım. X aynen kalacak. Ters çevirip çarpacağım. bir bölü y altı bölü y. Şimdi paydaları eşit. Ben buraya xz artı bir bölü y altı bölü y diyebilirim. Bak burası da y, burası da y ya. Bunlar birbirine eşittir. Ben bunu altıya eşitleyeceğim. X çarpı z artı bir eşittir altı. X çarpı z eşittir beş. Bak x çarpı z gördüğüm yere ne yazacakmışım? beş. E, tabanlar eşitse üstler çıkartılırdı. Yani beş üzeri bir eksi eksi birden bak. Bundan eksi biri çıkartıyorum. beş üzeri iki yirmi beş yapacakmış. Var mı sıkıntı?
Yok.
Geçtim. Şimdi e, bak y artı z yüz yirmi ya. Ben bunları alt alta toplayabilirim. Bak x y artı x çarpı z eşittir yüz elli. Bak ne parantezine alacağım? X parantezine. Y artı z eşittir yüz elli. Bak burası kaçmış? yüz yirmiymiş. X çarpı yüz yirmi eşittir yüz elli. Buradaki çarpma işlemini karşıya bölen olarak atıyorum. Sıfırlar gitti. üçe böldüm dört. üçe böldüm beş. X neymiş? beş bölü dört olmalıymış. Şimdi şey diyebilirsin hocam, başka yolu yok mu? Var. Şöyle yapabilirsin. Şimdi x çarpı y yüz yirmi beş. Ben bunu karşıya bölen olarak atarım. X çarpı z eşittir yirmi beş. Bunu karşıya bölen olarak atarım. Ve getirir yerine yazarım. Y gördüğüm yere ne yazacakmışım? yüz yirmi beş bölü x. Z gördüğüm yere ne yazacakmışım? yirmi, yani şurada z var. yirmi beş bölü x. Paydaları eşit toplayabilirim. yüz elli bölü x. yüz yirmi ve yine x ne çıkıyor buradan? yüz elli bölü yüz yirmiden, yani bunu buraya alıyorum. Bunu da buraya alıyorum. Sadeleştirdim. üçe böldüm. beş bölü dört. Var mı sıkıntı? Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Geçtim. Buna benzer bir soru çözdük sanki, değil mi? Yani şey çarpanları ayırmada sanki böyle bir soru çözmüş gibiydik. Ee, ben bunları e, ne yapayım? X kare, y, y x kare. Her tarafı e, şimdi çıkartsak olmuyor. Toplasak da olmuyor. Şunu üç ile çarpsak Ne olur? O da olmaz. Peki şuraya x kare parantezini alalım. Ha. X kare parantezini alırsam bak ne oluyor gördün mü? X artı üç y eşittir dokuz k geliyor. Bak şimdi burayı ne parantezine alabilirim? Y kare parantezine alabilirim. üç y artı x bak aynı şey geldi. on altı k'ymış. Peki ben bunları birbirine bölebilirim değil mi? Hani bunları birbirine bölebilirim. Bak bunlar ne oldu? Sadeleşti. X kare bölü y kare e, k'lar giderse ne olur? dokuz bölü on altı oldu. Şimdi e, bir sayının karesi, yani aslında bu ne demektir? X bölü y'nin karesi değil mi? Buna eşitse x dediğim şey, yani x bölü y ne olacak? üç de olabilir. Şey üç bölü dört de olabilir. Eksi üç bölü dört de olabilir. Hani ona bir bakacağız şimdi. Ben buraya e, üç ve dört desem, üç, dört, üç, dört desem ne olur? yedi bölü eksi birden eksi yedi olur ama ha yok tamam olur. İkisi de pozitif olacakmış, tamam. Yani şunu niye seçmediğimizi anladın mı? Çünkü ikisi de pozitif. Eğer burada bir tanesi bile negatif olursa bu durum gelecek, onu gelmeyecekmiş. Evet, güzel soruymuş.